Sadece senin diye göbeğimiz çatladı. Hem bak ben sabah annemle de konuştum. Her şey yoluna giderse annem kurtulacakmış. Aynı sözü bir kere daha vermişti annem. Ben iyiyim ya. Gelmeyin üstüme lütfen.
Metin Bey, kusura bakmayın işinizden alıkoydum sizi.
Mesele nedir?
Önceki gece karıştığınız kavga ile ilgili konuşmak istiyordum.
Siz nereden biliyorsunuz? Polis misiniz?
Hayır, avukatım.
O zaman konuşmak zorunda değilim.
Elbette değilsiniz ama yanımda polis arkadaşlar da var.
Metin Karlı bizimle geliyorsun.
Sen ne biçim avukatsın be?
Başak Hanım yabancı sayılmaz. Sen şimdi paşa paşa geliyor musun yoksa biz mi götürelim?
Hadi gidelim bakalım.
Tüh tüh maşallah. Pek de tatlıymış. Baksana.
Aa, gözler kirpikler aynı sen.
Damat bey de yakışıklıymış herhalde.
Öyledir. Boşaldık biz de.
Aa niye? Aldattı mı seni yoksa?
Yok aldatmadı.
Dövüyor muydu?
Yok katiyen.
E bulmuşsun yakışıklı kocayı. O zaman niye boşadın kız?
Alemiz.
Bak bu benim oğlan. Seninki gibi tatlı değil. Kazık kadar oldu.
Allah bağışlasın.
Amin.
Sinem de bekarmış Hacer Hanım. Artık baş göz edersin herhalde.
İnşallah.
Bu da benim kızım.
Ay maşallah. Güzelim benim. Ne kadar güzel.
Öyledir. Yani öyleydi. Yedi sene oldu görmeyeli.
Yedi sene mi?
Ben içeri girdim. Babası çocuğu alıp basıp gitti.
Nasıl dayandın peki?
Başka çaresi yoktu ki. Dayandım işte. Hala burnumun direği sızlar. Yok ki çaresi. Çekilecek çilemiz varmış.
Benim de içeri girdiğimde kundakta bebeğim vardı. Yurda verdiler. Şimdi yüzünü bile görsem hatırlamam.
Ben bir gün ayrı kalsam özlerdim. Şimdi ne zaman çıkacağım buradan? Ne zaman göreceğim oğlumun yüzünü bilmiyorum. Nasıl dayanacağım bilmiyorum ben. Sizin çektiklerinizin yarısını bile çekmedim.
Dayanırsın kardeş, dayanırsın. Başına gelince öyle bir dayanırsın ki. Allah yine de aynısını yaşatmasın. Dava çok güzel geçer inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Bu ifade davanın seyrini tamamen değiştirebilir.
Metin mahkemeye çıkacak değil mi?
Elbette. Bu semtin serserileri benim ricamı kırmaz.
Çok sağ olun Nusret Bey.
Rica ederim, görevimiz. Buyurun. İyi şanslar.
Teşekkürler.
Doğal sayıların en küçüğü neydi? Peki sayma sayılarının en küçüğü neydi? Tahtada yazanları defterinize çözün. Ben de arada gezip kontrol edeceğim.